Bu fiyata böyle bir kask mı?
Arkadaşlar hepinize selam. Bugün Edirne'de Redline Pro Garaj'dayız. Bir hafta önce sipariş verdiğimiz kaskı almaya geldik. Ondan öncesinde bir kaza geçirmiştim. Ayağım ne kadar aksasa da kaskımı heyecanla almaya gittim. Daha öncesinde internetten sipariş verecektim. Fakat bu beğendiğim kaskın Edirne'de satışının olduğunu duyunca hemen mağazaya gittik. Mağazaya geldiğimde arkadaşa bu kaskı istediğimi söyledim. Model gösterdim telefondan. O da getirtebileceğini, satışının olduğunu söyledi. Farklı modellerde kasklar da gösterdi. Fakat ben bu kaskı özellikle istediğimi belirttim. Satıcı arkadaş da bana şu tarihte geldiğince ben de bugün tekrardan gittim ve ürünümüzü aldık. Evimize doğru gideceğiz. Gitmeden önce buradaki kaskları da sizlere göstermek istedim. Böyle bir showroom yapmışlar kendilerince ve istediğiniz kaskı, istediğiniz modeli sipariş verip getirtebiliyorlar. Ben internetten değil de buradan aldığıma çok memnun oldum açıkçası. Gelin incelemesini beraber yapalım.
Arkadaşlar hepinize selam. Ee, öncelikle bir hafta önce sipariş vermiştik kaskımızı. Yeni geldi. Edirne'den aldım. Sipariş üstüne getirdiler. Ee, biraz sadece kargoda taşırken kutu ezilmiş. Fakat onun haricinde içinde ne var ne yok bilmiyorum. Üstünü bir bantla kapatmışlar herhalde, kontrol ettiler. Arkadaşlar bir reklam değil. Kendi paramla aldım. Bilginiz olsun öncelikle. Bunu bir artçı kaskı yapacağız. Artçı kaskı olması için aldım. Ben arada ben de takabilirim. Benim aynı çünkü genelde artçı aldığım kişilerle. Şimdi hep beraber suyu açalım. Bu arada fiyat performans ürünü denilebilir. Dediğim gibi reklam değil arkadaşlar. Sadece inceleme videoları çekiyorum. Bilginiz olsun. Bu biraz düşük fiyatlı. Arkadaşım içine kartını da atmış bu arada. Kaskımız diğer kasklar gibi kılıfın içerisinde. Şöyle göstereyim size. Bunun vizörünü daha sonra değiştirebilirsiniz. Direkt orijinalinde şeffaf vizörlü olarak geliyor. Bilginiz olsun.
Ne dedi ne dedi? Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç.
Kendinden bu şekilde şeffaf vizörlü olarak geliyor. Ee, internette farklı renkte vizörleri var. Onları da sipariş edebilirsiniz. Ee, bu kaskı aldım. Alırken biraz araştırdım. Modeli de araştırdım. Kaskı da araştırdım. Ee, İtalyan olduğunu söylediler. Kaskın Avrupa standartlarına göre üretildiğini söylediler. Bir de özellikle arayış içerisinde olduğum kaza anında kaskı hani boynumuzdan çıkartıyor ya bazı bilinçsiz kişiler. Boynumuzdan çıkartıyor ya. O esnada zarar görmeyelim diye şurada acil açma butonları var. Bu butonları çektiğimizde tek seferlik bir butonlar. Bu butonları çektiğimizde bu petler yerinden çıkıyor ve kask kafamıza boş hale geliyor. Direkt kaskı boynumuzu incitmeden direkt alabiliyorlar. Petleri oldukça güzel.
Bence tasarımı falan da iyi. İçi de falan bayağı dolgun yani. Beğenerek aldım. Denedim ilk başta. Ee, gördüğüm kişiler de var. Onun haricinde arka kısmını çok güzel yapmışlar. Burada bir spoiler'ı var. Spoiler gerçekten güzel tasarım olmuş. Şu hava kanallarının olduğu yer genellikle çoğu kaskta açık. Yani bu fiyatlardaki, yani bu fiyat aralığındaki kasklarda açık ama buna metal yüzey yapmışlar. Bence kask gayet güzel olmuş arkadaşlar ya. Yani araştırmalarıma değdi. Bence de bu fiyatta gayet güzel bir performans ürünü denilebilir. Kaliteli bir kask da, kötü bir kask da değil. Güneş vizörü var. Yan tarafından açılıyor buradan. Kullandıktan sonraki olan yorumlarımı da yorumlar kısmına eklerim. Ya da şikayetçi olduğum herhangi bir durum olursa ya da hani hoşuma gitmeyen herhangi bir durum olursa da onun için de tekrardan video çekerim zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Ben kendi imkanlarım doğrultusunda video çekiyorum. Yani şu şekilde ürünleri ben kendim satın alıyorum. Bana herhangi bir yerden göndermiyorlar. Ürün aldıkça da videosunu çekiyorum arkadaşlar. Takipte kalın.
Arkadaşlar bu arada video içerisinde koymayı unuttum. Kaskımı biliyorsunuz Redline Pro Garage'dan aldım ben. Kask aldığım için bana da bir adet tişört hediye etti. Güler yüzlü hizmet ve kahve ikramları için de kendilerine çok teşekkür ederim.